Arkadaşlar merhaba. Bugün Karekök yayınlarından aldığım bir polinom sorusunu çözüyorum. Polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi biz e, bölmeye yapacağımız sorularda ne yapıyorduk? Mesela x kare eksi bire bölüyoruz ya, bunu sıfıra eşitliyorduk. O halde x kare buradan bir geliyor. Yani biz artık x kare gördüğümüz yere bir koyacağız. Şimdi şu şuradaki ifadeyi bir x kareli şeylere ayırmak istiyorum. Bu da x kare ilki için x kare üzeri n artı beş çarpı x kare üzeri. Şimdi burayı n artı bir şeklinde yazacağım. Ama burada bir tane x daha olması gerekiyor. O halde çarpı x şeklinde yazacağım. Eksi iki x artı bir, bunu da ekledim. Sonrasında x kare gördüğüm yere ben bir koyacağım. Hemen koyuyorum. bir üzeri n artı beş çarpı bir üzeri n artı bir çarpı x eksi iki x artı bir şeklinde. Sonra artık devam edeceğim. Şurası zaten bir çıkıyor ilki. Sonra burası da bir üzeri herhangi bir şey zaten hani sıfır olmadığı sürece bir çıkacak. Burası da o halde bir artı, şimdi beş var yanında ve x var. O zaman beş x şeklinde yazıyorum. Eksi iki x artı bir diye de devam ettim. Şimdi şunları toplarsam zaten burası üç x yapıyor. Sonra bir artı birden de iki yaptığı için cevabımız B seçeneği arkadaşlar.